Limon Galatasaray Saray Avrupa'nın Fatihi Sarı Kırmızı Aslan Pes etmedi bak Aslan Limon Galatasaray Avrupa'nın Fatihi Sarı Kırmızı Aslan Pes etmedi bak Aslan Onlar ne bilir Avrupa Kupasını Belki rüyada görür Kuşamlı armasını Sizi yendik tüm cihanda Ultra Aslan arkamızda Şampiyonluk bizim işimiz Bak şimdi Sağda en büyük aslan Cimbom Galata Saray Saray. Ay, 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 ay. Galatasaray Ay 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 Cimbom Galatasaray ay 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 Cimbom Ay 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 Sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah Nefin ortasında alev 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 maşallah Sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah Nefin ortasında alev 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 maşallah Cimbom Galatasaray Avrupa Sarı kırmızı aslan pes etmedi bak aslan Cimbom Galatasaray Avrupa'nın fatihi sarı kırmızı aslan pes etmedi bak aslan